Sırada sohbet bağlantımız var ve ekran karşısında bizleri İstanbul'dan Duru Sarıkaya bekliyor. Duru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz biz de Duru. Seni hemen tanıyalım.
Tabii ben Duru Sarıkaya, 12 yaşındayım. 7. sınıf öğrencisiyim. Bale yapıyorum. Aynı zamanda piyano çalıyorum. Film seyretmeyi ve kitap okumayı çok seviyorum. Hikaye yazmayı da seviyorum. Aslında animasyonlara böyle başladım. Animasyon yapmaya. Hikayelerimi animasyona çeviriyordum. Ardından Pandemiden Nasıl Korunuruz adlı bir yarışma geldi. Ben de ona göre bir animasyon tasarladım ve bunu sundum. Sonunda da ikinci oldum. Bu şekilde.
Çok güzel. Bir dakika, bu yarışmayı biraz daha konuşalım. Yarışmaya katıldın, ikinci oldun ve pandemi konulu bir yarışmaydı. Peki nasıl işledin konuyu?
Evet.
Biraz bize onu anlatır mısın?
Öncelikle Sağlık Bakanlığı'nın sitesinden bazı araştırmalar yaptım. Bu süreçte nasıl korunabiliriz, kendimizi nasıl koruyabiliriz diye. Ardından bu başlıkları sahnelere ekledim. Arka plan oluşturdum, bazı karakterler seçtim. Bu şekilde bir animasyon oluşturdum.
Peki Duru'cum, bu senin ilk yarışman mıydı? Daha önce böyle projelere katıldın mı?
Hayır, daha önce animasyonlarla alakalı, böyle kısa filmlerle alakalı bir yarışmaya katılmamıştım. Sadece kendi içimde yapıyordum. Ama bu yarışma sayesinde de böyle bir yeteneğim olduğunu keşfettim açıkçası.
Ve bundan sonra da devam etmeyi düşünüyor musun?
Yani bunun bir meslek olmasını istemiyorum benim için. Belki hobi olarak kalabilir ama.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun peki Duru?
Doktor olmak istiyorum. Küçüklüğümden beri bir hayalim ve bu ayrıca bize bu süreçte destek oldukları için de onlara hayranlık besliyorum.
Ne kadar güzel. Peki Duru'cum çok teşekkür ediyorum bizimle sohbet ettiğin için. Sana başarılar diliyorum. Ve bu sohbetimizin anısına sana bir hediye göndermek istiyoruz. Şimdi hediyeni görelim.